on yedinci sorumuz şekildeki dikdörtgenler prizmasından taban yarıçapı bir birim olan yarım dik dairesel silindir çıkarılıyor. B C dört birim, A B sekiz vermiş. Buna göre kalan cismin yüzey alanı nasıl değişir diyor. Şimdi ilk başta şöyle yapalım. Şu noktaları birleştirelim bir. Bunu da birleştirdiğimizde arkadaşlar yarıçapımız bir birimmiş zaten. Bir birim. Şu uzunluğumuz dört oldu. B C'ye eşit burası. Ee, öncelikle alandan çıkan, ya daha doğrusu önceki alanda eksilen yerlerimiz nedir? Şurada bir yarım daire var. Burada da bir yarım daire var. İkisini toplarsak bir daire oldu. Pi çarpı R'nin karesi, pi çarpı R'si zaten bir. Şöyle azaldığı için eksi yaptık. Bir de şöyle bir dikdörtgensel bölge var. Burası iki birim, burası da dört. iki kere dört sekiz oldu. Eksi sekiz azaldı. Artı artan yer neresidir arkadaşlar? Yeni eklenen şu yüzey oldu. Bu yüzeyin alanını bulalım. Bu da zaten şu çemberin şu uzunluk dikdörtgensel bölgeyi verecek zaten. Burası çemberin, yarım çemberin çevresi, yani iki pi çarpı R. iki pi çarpı R'nin yarısı da pi çarpı R oldu. Pi çarpı bir oldu. Yüksekliğimiz yani şu uzunlukta dört, dört oldu. Buna da bakarsak dört pi'den pi çıkarsa üç pi eksi sekiz oldu. Bu değerimiz zaten pozitif olduğu için demek ki artacakmış. Doğru cevabımız da Adana olur. on sekizinci sorumuz, eee, iki bin on üç üniversite sınav sorusu. Aşağıda taban yarıçapı üç santimetre, yüksekliği altı santimetre olan bir dik dairesel silindir verilmiştir. Silindirin taban düzlemindeki şekildeki gibi merkezlerinden bir santimetre uzaklıkta A D ve B C paralel doğru parçaları çiziliyor. A B C'de dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Hatta şuraya da isimlendirelim. Burası E olsun arkadaşlar. E noktası, burası da F noktası olsun. Şimdi yapmamız gereken şu A, B, D, C arasındaki doğruları birleştirelim. Şu F noktası ile de şu aradaki noktayı, hatta bunu farklı renkte şöyle alalım.
Şu şekilde göstersek. Ee, bu da yarıçapımız zaten. Yarıçap diyorum pardon. Burası bir, burası da bir olacaktır. Şimdi şurası bir birim. Burası zaten yüksekliğimizi veriyor. Yani altı birim. Şuraya iki kaldı. Burası iki birim. Buradan E F uzunluğunu bulabiliriz. E F uzunluğumuz E F'nin E F'nin karesi, o da eşittir, eşittir altının karesi artı ikinin karesi olacaktır. E F de eşittir kök kırk, yani iki kök on olur. E F uzunluğundan kastımız şu arkadaşlar. Bakın şekil üzerinde gösterelim onu da. E F uzunluğu şu uzunluk. Burada Pisagor'u kullandığımızda ikinin karesiyle altının kareleri toplamı E F'nin karesini verdi. E F'de iki kök on olur. Şu üçgene baktığımızda, şu üçgene bakarsak buradan da E A, A D'ye ulaşmamız gerekiyor. Çünkü bu dikdörtgensel bölgenin alanını bulabilmek için. Burası bir birim. Yarıçapımız zaten yarıçapımız da üç. Dolayısıyla birin karesi artı A E'nin karesi, o da eşittir dokuz olacaktır. A E de eşittir iki kök iki bulunur. Buradan da A D uzunluğu eşittir dört kök iki oldu. Yani kısa kenarımız dört kök iki, uzun kenarımız da iki kök on olan dikdörtgenin alanı dört kök iki çarpı iki kök on oldu. O da sekiz kök yirmi oldu. yirmi de zaten iki kök beş oldu. O da on altı kök beş bulunur. Yani doğru cevabımız Edirne olur. on dokuzuncu sorumuz iki bin on dört L Y S sorusu. Yüksekliği beş metre ve taban yarıçapı iki metre olan bir varilin içinde bir miktar su vardır diyor. Bu varildeki suyla taban yarıçapı yirmi beş santimetre, yüksekliği bir metre olan altmış kova tam doldurulabildiğine göre suyun hacminin varilin hacmine oranı kaçtır? Şimdi öncelikle şöyle bir varilimiz var. Yüksekliği beş metre, taban yarıçapımız da R'miz de iki metreymiş. Yüksekliğimiz ilk başta H, e, Pi çarpı R'nin karesi ikinin karesi çarpı H. O da eşittir. Taban yarıçapı yirmi beş santimetre. Pi çarpı yirmi beş santimetre metre, metre cinsinden değeri yirmi beş bölü yüz oldu. O da bir bölü dördün karesi. Çarpı yüksekliğimizde bir, altmış tane doluyormuş bulunuyor. Şimdi buradan H'ı bulalım bir. E, dört pi H eşittir. E, altmış pi bölü on altı olur. Pi'ler gitti. H da eşittir altmış bölü altmış dört. Sadeleştirirsek on beş bölü on altı bulunur. Suyun hacminin, suyun hacminin varilin hacmine oranı nedir diyor. Suyun hacmine baktığımızda pi çarpı ikinin karesi çarpı h on beş bölü on altı bölü varilin hacmi de pi çarpı ikinin karesi çarpı beş oldu. Şunlar sadeleşti. O da on beş bölü on altı çarpı beş olur. Sadeleştirirsek yukarıda üç kaldı. Doğru cevabımız da üç bölü on altı olur. yirminci soru, e, doksan beş üniversite sınav sorusu. Kenarları altmış santimetre ve seksen santimetre olan dikdörtgen biçimindeki karton bükülerek dik silindir biçiminde boru haline getirilecektir. Bükme işlemi uzun ve kısa kenar üzerinde yapıldığında elde edilebilecek iki farklı boru silindirin yana alanları oranı kaçtır diyor. Fark etmez arkadaşlar. Sonuçta, e, uzun kenar üzerinde de yapsak, kısa kenar üzerinde de yapsak o karton bize yana alanını verecektir. Her ikisinde de aynı şekilde elde ettiğimiz için, e, uzun kenarının, daha doğrusu yana alanları oranı bire eşit olacaktır. yirmi birinci sorumuz iki bin beş üniversite sınav sorusu. Yüksekliği on santimetre olan dik silindir biçimindeki bir su bardağı tümüyle su doludur. Suyun yirmi beş santimetre küpü boşaldığında su yüksekliği iki santimetre azalmaktadır diyor. Şimdi şöyle bir su. Burası su bardağımız olsun. Şurası arkadaşlar yüksekliğimiz on. yirmi beş santimetre küp boşaldığında, yani şu kadar boşalsın. Burası da iki santimetre azalıyormuş. Yani yirmi beş pi çarpı R'nin karesi çarpı iki olacaktır. Bizden soru ne istiyor? Buna göre tümüyle dolu bardakta kaç santimetre küp su vardır diyor. Pi çarpı R'nin karesi çarpı on istiyor bizden. E, pi r kare çarpı iki, yani bunu beş katı olacağı için yirmi beş çarpı beş, o da yüz yirmi beş, yani Adana doğru cevabımız oldu.
Evet gençler, yirmi ikinci soru silindirle ilgili son sorumuz. Aynı zamanda sayfanın da son sorusu. Yükseklikleri eşit, taban yarıçapları sırasıyla iki metre ve üç metre olan dik dairesel silindir biçimindeki iki depo başlangıçta boştur. Birim zamanda aynı miktarda su akıtan iki ayrı musluktan büyük depoya ait musluk açıldıktan beş dakika sonra küçük deponun musluğu da açılıyor. Küçük deponun musluğu açıldığı anda büyük depodaki suyun yüksekliği iki metredir diyor. Buna göre küçük depoya su verilmeye başlandıktan kaç dakika sonra depolar, depolardaki suyun yüksekliği eşit olur? iki bin on üç Y G S sorusuymuş bu aynı zamanda. Şimdi ilk önce bakalım ilk beş dakikada büyük depoda ne kadar su birikmiş? Pi çarpı üçün karesi çarpı iki, o da on sekiz pi oldu. Buradan şunu söyleyebiliriz. beş dakikada on sekiz pi kadar su biriktiğine göre birim zamanda bir dakikada x kadar su birikecektir. X de eşittir on sekiz pi bölü beş olur. Şimdi ilk başta bu yalnız başına zaten beş dakika açık kaldığında on sekiz pi kadar burada su birikmiş. Şimdi bir dakikada on sekiz pi bölü beş kadar su aktığına göre t dakikada ne kadar olacaktır? on sekiz pi bölü beş çarpı t kadar su birikecektir. Bu aynı zamanda pi çarpı R'miz üçün karesi çarpı h olur. Diğeri ilk beş dakikada akan su miktarı burada yok. Sadece t zamanda akan su miktarı birim zamanda aynı miktarda su akıttığı için on sekiz pi bölü beş çarpı t eşittir pi çarpı bunun da hacmi yükseklikleri eşit olacağı üzere pi çarpı ikinin karesi çarpı h oldu. Şimdi şu iki ifadeyi birbirine oranlarsak, oranladığımızda, oranladığımızda on sekiz pi'ler buradan sadeleşir. bir artı burada t bölü beş bölü altta da sadece t kaldı. T bölü beş kaldı. O da eşittir. Karşı tarafta bakın. H'lar gider, pi'ler de gidince dokuz bölü dört kalır. Payda eşitlersek beşler de sadeleşecek. Ee, T artı beş bölü T eşittir dokuz bölü dört oldu. İçler dışlar çarpımı yaptık. dört t artı yirmi eşittir dokuz t. Buradan dört t'yi karşıya atarsak beş t yirmi oldu. T de eşittir dört dakika sonra demek ki depodaki suyun, her iki depodaki suyun yükseklikleri eşit olacakmış. Doğru cevabımız da Ceyhan olur.